Merhaba. Jane ve ben bugün sizlere ayakta yapılan temel duruşları anlatacağız. Ee, ilk temel duruşumuz ayakta yapılan normal kapalı bacak temel duruş dediğimiz en kolay e, hareketimiz. Basic position diye de geçer bazı literatürlerde. Burada önemli olan nokta ayakların kapalı, bacakların bitişik, ellerin gövdenin iki yanında genel olarak bacaklara sabit bir şekilde. Başın karşıda olduğu omuz kalça karesi dediğimiz bu kısmın karşıyı gösterdiği pozisyonumuz bizim normal temel duruş pozisyonumuz aslında. Birçok harekete başlarken de bu pozisyonu kullanarak başladığımızı söyleyebiliriz. E, bu pozisyondan sonra ikinci pozisyonumuz şöyle birazcık bacaklarımızın arasının açık olduğu açık bacak temel duruş dediğimiz pozisyon. Açık bacak temel duruş pozisyonunda genel olarak ellerin pozisyonu yine bacağın yanında veya kollar gövdenin iki yanında doksan derece. Tabii Jane'in açıları bize <laughs> normal insan kadar yardımcı olmasa da yine de kendini ifade ediyor diye düşünüyorum. Kollarımızı doksan derece kaldıracak şekilde yanda da bu duruşu gerçekleştirebiliyoruz. Burada önemli olan şey ayakların yere tam basması, ayak uçlarının karşıyı göstermesi şeklinde. Bir başka duruşumuz, bacaklarımızı kapatalım tekrar. Hamle pozisyonu dediğimiz pozisyon. Öne hamle, yana hamle, ileri hamle ve geriye hamle şeklinde dört tane farklı hamle pozisyonundan bahsedebiliriz. Öncelikli olarak öne hamleyle başlayalım. Jane birazcık geriye gitsin. Öne hamle yapacağımız zaman hangi ayağımla yapacaksam her iki ayakla da gerçekleştirilebilen bir duruş. Ee, sağ ya da sol ayağımı öne bir adım alacak şekilde Evet, sağ ya da sol ayağımı herhangi birini, hangisini istiyorsam öne doğru bir adım şeklinde alacağım. Öndeki bacağımda kırk beş derecelik bir bükülme olacak. Arkadaki bacağım gergin bir pozisyonda, vücudum dik, yine omuz ve kalça karesi karşıyı gösterecek. Burada karşıdan görünen pozisyonda en önemli olan şey ayak parmak ucumun kesinlikle içe dönmemesi gerektiği. Bu yanlış. Tam olarak karşıyı gösterecek ya da çok hafif ayak ucum dışarıyı gösterecek şekilde konumlanabilirim. Burada önemli olan başka bir faktör kollarımın pozisyonu. Kollarım iki yanda olabileceği gibi önde veya yanda da olabilir. Dengeyi sağlamak için kolların önde ya da yanda olması bize biraz avantaj sağlayacaktır. Bu pozisyonu yandan görecek olursak biraz daha dizimizi bükebiliriz hatta. Evet. Ve öne hamle pozisyonu. Şimdi öne hamle pozisyonunun bir de derin hamlesi var. Bu bütün hamleler için geçerli. Derin hamle pozisyonunda dizimizi birazcık daha bükerek arkadaki bacağımızı geriye doğru açıyoruz ve kalça açımızı zorlayabildiğimiz kadar zorluyoruz. Mümkün olan en derin pozisyonda hareketimizi gerçekleştiriyoruz. Bu da öne derin hamle. Tabii ki ayaklarım yere tam basıyor. Yine kollarım önde olabilir. Sırtım kesinlikle geriye gitmeyecek. Arkadaki dizim bükülmeyecek. Bunlar yanlış pozisyonlar. Arkadaki dizim gergin. Öndeki ayağıma sağlam basıyorum. Sırtım mümkün olduğunca düz bir şekilde, ayak ucumda hafif dışarıyı gösterecek şekilde pozisyonumu gerçekleştiriyorum. Hemen toparlanalım. Evet. Bir sonraki pozisyonumuz yana hamle pozisyonu. Yana hamle pozisyonunda aynen öne hamlede olduğu gibi bir ayağımı yana doğru alacağım. Önce açık bacak pozisyona geliyorum. Açık bacak temel duruş. Sonrasında dizimi hafifçe bükeceğim ve ayağımı yana doğru kalça açısını düzelterek birazcık zorlanıyoruz. Evet. Ayağım yere basacak şekilde hamle pozisyonunu alacağım. Burada yine kalçanın karşıya gösteriyor olması önemli. Tabii kollarımı yana da açabilirim. Ya da yine kollar <laughs> bacak pozisyonumuzu tam gösteremedik sanırım. Dizimizi biraz daha bükelim. Evet. Şimdi daha güzel oldu. Karşıya doğru bakıyorum. Tabii buradaki ayak pozisyonu mümkün olduğu kadar yere tam basacak bir şekilde. Eğer derin hamle yapacak olursam yine kalça açısını biraz daha derinleştireceğim ve biraz daha yere doğru çömeleceğim diyebiliriz. Ayağımız da yere tam olarak basacak. Bu yana hamle pozisyonumuz. Şimdi bacaklarımızı kapatalım. Öne hamlenin bir benzeri olan ileri hamle pozisyonumuz var. Şimdi öne hamlede bacağımı tam olarak öne alıyordum adım yapıp atarken. Ancak ileri hamlede ayağımı hafif kırk beş derece açıyla yana doğru alarak bu hareketi gerçekleştiriyorum. Omuz ve kalça yine karşıyı gösterirken diz hafif çap, yani kırk beş derece açıyla başka bir yönü gösteriyor. Bu da ileri hamle pozisyonu. Evet, bir diğer pozisyonumuz geriye hamle pozisyonu. Bu pozisyonun öne hamleden farkı, ayağımı geriye doğru aldıktan sonra dizimi hafif büküyorum. Öndeki dizim gergin, ayak tabanım yere basacak şekilde, gövdem dik. Jane'in ayakları kayıyor. Evet, bu pozisyon geriye hamle pozisyonu olarak geçiyor. Şöyle yandan baktığımızda ayağın yere tam olarak bastığı, gövdenin dik bir pozisyonda olduğu, ayak tabanının yeri gösterdiği pozisyon geriye hamle pozisyonu olarak karşımıza çıkıyor. Bunu biraz derinleştirmek istersek çok hafif oturuş pozisyonuna gelebiliriz. Ama genelde çok fazla kullanılan bir pozisyon değil. Çünkü oldukça ayak bileğini zorlayan bir pozisyon. Ee, bir de kartal duruşumuz var ayakta temel duruşlarda. Bu yine açık bacak duruş pozisyonundaki gibi başlayan, gövdenin öne doğru eğildiği, evet, o başı karşıya doğru kaldıralım. Evet, kolların yana doğru açıldığı bir pozisyon. Tabii ki ayaklarımız yere tam basıyor. Biraz daha bacaklarımızı açarsak daha güzel olacak. Bu pozisyonda önemli olan şey, tabii ki Jane'in başı tam karşıya kalkmıyor ama bizim başımızın karşıda olması gerekiyor. Tam olarak gözlerimizi karşıdaki bir noktaya, e, sabitlememiz gerekiyor. Yandan gösterecek olursak bu anlamda pozisyonumuz son derece doğru sayılır. Belin hafif çukur olması ve göğsün birazcık daha dışarı çıkarılarak sırtın düzeltilmesi şeklinde pozisyonun yandan görünümü bu şekilde. Evet. Ayakta duruşlarımız şimdilik bu kadar. Şöyle selamımızı da verelim. Evet. Ee, bu serimiz daha sonrasında yerde oturarak yapılan temel duruşlar, sonrasında dengeler, sıçramalar gibi küçük jimnastik elemanlarıyla devam edecek. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.